Dostlar merhaba, ben Ali Urgan. Bugün yıllar önce kaleme aldığım Serçe ile Göçmen Kuşun Aşk Hikayesi adlı öykümü seslendireceğim. iki bin iki bin birli yıllarda kaleme aldığım öykü internet ortamında çok tutuldu. Kimileri bizzat isimlerini öykünün altına yazarak, kimileri ise alıntı diyerek kolay yolu seçti. Bir gün ise seslendirmek nasip oldu. Öykünün aslına buyurun. Serçe ile Göçmen Kuşun Aşk Hikayesi. Mavi sularında okyanusun bir minik sadakat, yeni bir baharın koynunda koca bir ihanet. İhanetin adı göçmen bir kuşa verilir. Sadakatın adı ise bir serçeye. İki dost bütün bahar ve yaz boyunca uçarlar küçük bir köyün semalarında. Küçük sinekleri, kurtçukları yerler, arsız yağmurların şaha kaldırdığı derelerden içerler. Çiçek açan ağaçlara konup papatya tarlalarında gezerler. İki dost söz verir birbirine, AYRILMAYACAĞIZ. Öyle ya mevsim değişiyor, kış gelince almış bir telaş göçmen kuşunu. Serçe ise her zaman verdiği söze sadık. Ayrılık acı, ihanet kötüymüş serçe için. Yaşamaksa önemliymiş göçmen kuşu için. Geçen baharın tatlı bir eğlencesi hatırına gel demiş göçmen kuşu serçeye, yeni baharlara uçalım. Serçe çaresiz burada bekleyelim demiş yeni bir baharı. Ama acımasızdır demiş kış göçmen kuşu. Aç kalırız, üşürüz, ölürüz burada. Serçe hayır demiş gözü yaşlı, korunuruz, direniriz birlikte bütün zorluğa. Göçmen kuşu inanmamış zayıf ve zarif dostuna, ısrar etmiş, gidelim. Serçe için gitmek nasıl bir ihanetse onca yaşadığı yere, kalmak da aynı şekilde ihanetmiş sevgiliye. Ve seçerek sevgiyi karar vermiş, uçacakmış göçmen dostuyla yeni baharlara. Göçmen ile serçe çıkmışlar yola. Fakat serçe zayıfmış, kanatları narin. Izdırap iliklerinde gezinmeye başlamış serçenin. Kanatları uzun uçuşlar için değil, dayanamayacak hale gelmiş bu yola. Göçmen kanatları sanki çelikten ve güçlü. Nice baharlara yelken açmada usta bir uçucu. Acımasız yaklaşan bir fırtına kanatlarını dövüyormuş inceden kuşların. Göçmen önde, serçe arkada. Yorgunluktan serçe iyice yavaşlamış. Göçmen kuşuna duralım demiş artık. Biraz dinlenelim. İtiraz etmiş göçmen kuşu, demiş daha aşılacak okyanuslar var, ölürüz. Eyvah!
Çok fırtınalar görmüş serçe, kurtuluruz dese de nafile. İhanet almış başını en önde gidiyor. Sadakat narin yapısıyla onun peşinde. Serçe sevgisine uymuş, son bir gayretle salmış zarif kanatlarını fırtınalara. Gökyüzünden daha büyük gelmiş okyanus serçeye. Yorgun bir sesle son kez seslenmiş göçmen dostuna. Yoruldum, uçamıyorum. Göçmen serçeye son kez şöyle bir bakmış. Dostum bağışla beni. Ben yaşamak istiyorum ve devam ediyorum. Mavi sularında okyanusun bir minik sadakat. Yeni bir baharın koynunda koca bir ihanet. Selam ve dua ile.